Şu marketi bir toplayayım, bir kat sandık açalım. Hocam benim döngüyü çalmış yine Supercell. Allah belanı vermesin pintisel ya. Hocam hem pintisin hem hırsızsın yani. Allah belanı vermesin. Gitti yirmi sekiz tane, bir tane de yirmilik döngüm gitti. Bir de ejderha şeyini kaçırdım. Bütün şey taşları topladım. Şuradakini Allah belanı vermesin senin ya. Hocam onu da toplamayı unuttuk. Neyse sağlık olsun, böyle böyle kendimizi avutacağız. Hadi açalım bakalım. Altın ver lan. elli bin altın yok lan, yüz bin. Yani toplam yüz bin. Videoda açtığım tüm sandıklardan yüz bin hocam yer mi yemez muhafız. Allah belanı vermesin ya. Bu ne? Ver bakayım altın ver, on iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz Allah bereket versin mis gibi. Hemen şunu da bir mıncıklayayım. yirmi sekiz tane minyon sürüsü. Allah belanı vermesin ya. Minyon sürüsü mü kaldı oğlum? Hangi çağdayız ya? Allah'ım barbar kulübesi. Lan oğlum mağara devrinde inek kanıyla duvara öküz çizerken oğlum. Hangi çağda yaşıyorsun Supercell? Bombacı mı kaldı gözünü seveyim oğlum, adam akıllı bir şey var. Bosaydut mosaydut bir şey var. Hay senin domuzlar kovalasın. Ver bakayım hocam, ver bakayım. Allah belanı vermesin, ok verdi. Allah belanı vermesin. Kaç olmuş lan okum? Aha üç. Güzel ne? Cellat. Allah'ım ya. Tövbe tövbe. Ver altın ver. Gözünü seveyim. sekiz bin üç yüz. Havan abi. Altın istedikçe daha kötü bir şey veriyorsun kanki yani. Ver lan ver. Ne istiyorsan onu ver. Zaten öyle yapıyorum da neyse ver bakayım. Oha hocam bak dedim. Altın ver dediğimde çöp veriyor. İstediğini ver dedim, on bir bin iki yüz verdi. Bravo lan, helal lan. Ver hadi ne halt veriyorsan ver. Oha dört yüz kırk sekiz tane de oğlum çüş. Bakayım. Yok devenin pabucu oğlum, bu ne ya? Oğlum yeter. Minyon sürüsü kovalasın seni kanki ya. Şuradan da bari iki üç tane açayım. Ya çok üşendim hocam, şuradan bari altın mıncıklayak. Tersten gideyim. Alamıyoruz mu? Aldık tamam, parçacığımızı mıncıkladık. Kaç? on iki tane, iyi güzel. Şunu ver bakayım. dört bin beş yüz yetmiş altı, Allah bereket versin. Şu jel kutuyu mıncıklayayım bir de. Hocam beş binler altı yüz yetmiş iki. Allah belanı vermesin ya. Hocam sadaka mı veriyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. beş yüz altın iyi bak. Ya neyse. Devi sona saklayacağım. Hadi bakalım. Büyük kartları ilk atmayın diyordunuz. O yüzden <laughs> tamam, saçma bir şey savunmaydı. Hocam ver bakayım jel kutudan yedi tane goblin yakıcı. Ver elmas ver. Severiz elmas. Yakut mu zümrüt mü bu? Zümrütlü yakut. Neyse tamam. üç bin iki yüz üç olmuşuz. Gayet güzel. Şifacı. Allah bereket versin. Sevmem kendisini. Sarı saçlı diye bir şey demedim. üç bin beş yüz on iki güzel hocam. Aha üç yıldız. Ver bakayım beş yapacak. Oğlum altın. Oha on bir bin iki yüz. Güzel. on bir bin iki yüz K. Güzel kanki. dört bin dört yüz altmış yedi. Allah bereket versin. Yavaş açayım bunu bakayım ne vereceğim. iki, üç. Basmayacağım. Façki atayım mı? Kapatayım lan uygulamayı. Ver lan ver hadi, şaka yaptım hadi ver. Ver artık. Oğlum tamam.
Keşke kapatsaydım uygulamayı. <laughs> Oğlum küfür mü duymak istiyorsun Supercell, anlamadım ki. Ebeni dediğini, hülliyetini, cülliyetini. Üf, tamam ver hocam dört bin dört yüz doksan iki maşallah. Allah bereket versin. Ver jel kutu ver bakayım. Ne geldi buradan? iki bin sekiz yüz K güzel. Tamam on beş elmas daha. Hocam elmaslar havada uçuyor. Oğlum altın vermeyip elmas veriyorsun, yeter. Ver altın ver. Elmas yeter demedim. Daha çok ver. <laughs> Duyuyorsan bir yerden. Ver hocam dört bin üç yüz otuz bir. Güzel. Ver bu cakır parçacığı ver bir tane. Güzel on üç. on üç bölü altı matematiğim yok. Kaç yapar? yüzde elli buçuk mu yapıyor? Kaç verdi lan? Oğlum vallahi görmedim. Kaç verdi? Güzel bir şey ver. Oğlum güzel bir şey ver. Kaç verdi? Kaç lan? Oğlum görmedim. Neyse altı yüz yetmiş iki. Allah bereket versin mis gibi. Ver hocam şunu da beş yüz altını yap. Güzel. Şimdi açayım lan devi. Tamam şunu da açayım. Son iki devi de açalım. Son iki dev değil lan. İlk iki dev sandığı açacağız. En aşağı ineyim hocam. Üşendim aşağı inmeye de. Neyse sağlık olsun. Ver bakayım. Hadi bir Efso yedi bin sekiz yüz. Maşallah maşallah. Allah bereket versin. Ver hocam iskelet. Maşallah hocam tamam iki yüz yirmi beş güzel. Hadi lan bir an sevindim ha. Bir an sevindim Efso geliyor diye. Neyse ver bakayım. Pintisel altmış beş dev. Allah belanı vermesin. Bu muydu? Bir de sona saklandı oğlum. Bayağı bir halt veriyormuşsun gibi. Neyse. Bakayım bakayım. Tamam şuydu. Şunu da bir mıncıklayayım. Ver hocam yedi bin sekiz yüz güzel. Oha dört milyona yaklaşmış lan altın, çok iyi. Aha Efso geliyor ve geldi hocam, Efso geldi. Efso geldi. Lan burada durdurup, durdurup bir tahmin etsene bakayım ne verecek. Elektro büyücü ver lan. Hadi bismillah. Elektro büyücü ver. Hocam büyücü ver. Fönlü saçlı mı ver bana? Hocam fönlü. Oha fönlü saçlı. Ananı avradı. Oha oğlum fönlü saçlı ver dedim. Fönlüyü verdi. Oha Supercell. Allah belanı vermesin. Lan bir de dönüştürdün mü bunu? Pislik yavrusu seni ya. Hocam hay şansımı bıncıklayayım ben ya. Neyse. Arkadaşlar fönlünün hatırına videoyu beğenip abone olup like atıp yorum yapıp videoyu beğenirseniz like atarsanız yorum yaparsanız ve ayrıyetten videoyu beğenirseniz beni mutlu ederseniz görüşmek üzere, bay bay.